Evet, şu şey dolmuş, hafıza kartı dolmuş, onu bir yenilemem gerekti. Şimdi baktığımız zaman olaya bir, o refüjde namaz kılanlar, onların hiçbiri görünmüyor. İki, olayı başlatan şu ilk o bağıran şahıs var ya, işte şurada namaz yasak, burada namaz yasak diyen ve bu şahıs bu diyor ki işte kağıdı göreyim dedim. Ben olsam Furkan Vakfı'ndan bu arkadaşlara bir bakarım. Bunlar hakikaten samimi olabilir. Derim arkadaş, o şu işte şurada namaz yasak, burada namaz yasak, onun yaptığı provokasyon. Şu şahıs bunun yaptığı da öyle. Kağıdı göreyim. Ne kağıdı göreceksin? Mesela bu arkadaşları ben olsam Furkan Vakfı'ndan bir de böyle bir bakarım böyle ıncığına cıncığına, nasıl oldu, nasıl girdi vakfa, nedir bunların durumları. Üç, o refüjde namaz kılanlar. Onlara da bir bakarım. Bir de mesela bunu niye dövmemişler, öbürlerini dövmüşler? Ha, belki samimi niyetlidirler. O zaman derim ki arkadaş bak, siz bundan sonra herhangi bir olayda böyle ön plana falan çıkıp böyle bir şey de yapmayacaksınız. Siz artık daha geri plana başka hizmet yapıyorsanız yapın. Bundan sonraki olaylarda tekrar etmeyeceksiniz böyle bir olay. Ben olsam Furkan Vakfı'ndan öyle yaparım. Ve o refüjde namaz kılanlar mesela, onları niye göstermiyorlar? Kimdi o refüjde namaz kılanlar? Kurbanları bulmuşsunuz. Ya arkadaşlar bak, kurban öbürleri. Öbürleri kurban. Tutmuşlar. Bir de böyle çok acayip bir şekilde dövmüşler. Ama mesela polisin konuşmasına bakıyorsun. Şimdi bir polis bir mesaj atmış birine. O diyor ki E beşte namaz kıldı, işte namaz provokasyonu, epeydir sesleri çıkmıyordu, işte yeniden meydana çıktılar, şöyle şöyle dövdüm. Oraya baktığın zaman mesela polis sizin tarafınızın, yani sizin yaptığınızı provokasyon görüyor polis. De ben de diyor şiddetli dövdüm. Yani hiç kimse, yani şu polisin yaptığı, ya onlar tabii ki onların yaptığı işler zulüm, yani şey yapabilirim. Şimdi onlar da karşı provokasyon bir şey yapacak olmasaydı onlar ne yapılabilirdi? Ya derlerdi ki ya işte mesafeye dikkat ederek kılın namaz gidin. Bir şey demeyebilirlerdi. Sakince de gönderebilirlerdi.
Ama dövmüşler. Tamam. Ama onlara da yani onlar sizin provokasyonunuza gelmiş değil. Bu iş iki taraflı. Şu geçen videoda bahsediyordum ya. Birisi işte ineğin başına böyle bir ip geçirip Hindu mahallesinden geçiriyor Hindistan'da. Nereye götürüyorsun? Kurbana. İşte biri güya Hindu diyor ki nasıl kesersin? Bu diyor ki işte keserim. Kavga kopuyor. Bunlar kayboluyor. Hindularla Müslümanlar kavga ediyor. Ya bu iş böyle olur. Yani provokasyon iki taraflı. Sizden de bir çanakçı birilerini, yani ben derim ki öyle yok bizim içimizde hiç provokatör olamaz falan böyle bir şey düşünmeyin. Bak şu bir de hiç dayak yememiş bu. Niye ki? Bu en çok bu işte yok kağıdı göster bilmem ne deyip duruyormuş. Öbürleri anlatıyor yüzüme vurdu, gözüme vurdu, kolumu büktü. Bunda bir numara görünmüyor. Niye? Provokasyon yani siz hiç böyle bir provokasyon yapmadık. Şu bağırmalar provokasyon görünüyor arkadaşlar. Ve imaj, sizin için yeni bir imaj hazırlanıyor. Yani şu sükunet ortamına çekilmeniz lazım. Ve derim ki Alpaslan Kuytul Hoca da ya kendine bir bakacak. Hani biri böyle şoförlük edecek, araba sürecek. Bakıyorsun mesela asabi. Ya bir gün şu e, Yalova'dan İstanbul'a geliyorum. Şimdi önümde bir şoför, ben de hemen arkasında oturuyorum. O da öyle kötü ki böyle beraber sürüyorsun arabayı. Ya adam bir, gidiyorduk biraz, bir kadın böyle çaprazlama böyle makasladı, önüne geçti bunun. Şimdi bu bir kızdı kadına filan. Ya kadınların biraz şoförlüğü zayıf olur yani. Başaramıyordu. Ne kızıyorsun hemen o kadar? Şimdi bu biraz daha gittik. Bu böyle her olay tuhaf bir şekilde. Önceden de artık evde de mi artık bir kavgalı çıkmış. Böyle barut gibi eleman zaten. Şimdi gittik, bir kırmızı ışık yandı. Önümüzde kamyon var. Kamyoncu durdu. Ben de diyorum bu da durur herhalde. Tam da arkasındayım. Ya yani frene bassa duracak. Böyle çok hızlı da değil. Arkadaş gitti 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 pat vurdu kamyona. Şimdi bir öfkeyle indi otobüsten bu kamyoncuyu dövecek. Ama kamyondan da arkadaş acayip bir adam çıktı. Bir adam böyle dev gibi bir adam. Şimdi bu dövecek ama böyle baktı yemedi. Biz ah yaptı falan işte güya karnını direksiyona vurmuş gibi ama o şey yani öyle yemedi yani. Sonra işte diyor ki niye duruyorsun? Kamyoncu da diyor ki ya diyor kırmızı ışık diyor. Ben niye durayım durup dururken?
Sonra neyse başka bir otobüs geldi, bizi götürdüler. Şimdi adam araba sürüyor ama onun böyle belli gibi bir şey yapacağı. Neyse bari ufak atlattık. Ya şimdi arkadaş direksiyona geçtin. Bir topluluğun direksiyonuna geçtin. Yani sen bir topluluğu bir yolculuk yaptırıyorsun. Ya cemaatin başındaki şahsın sakinleşmesi lazım. Liderin en temel vasfı, bakın en temel vasıf bir liderde gereken hissiyatına hakim olmasıdır. Kendine hakim olacak. Önce kendini yenecek. Öfkeye, korkuya, efendim yani lidere ne gelir? Mesela biri korkutmaya çalışır. Korkmayacaksın. Biri bir menfaatle aldatmaya çalışır. Aldatma, aldanmayacaksın. Ama hamaset dozu veriyorlar. Ona da kapılmayacaksın arkadaşım. Siz hamasete kapılmışsınız. Kapılmayacaksın hamasete. Tenkitler mesela. Ya İngiltere bakın Churchill'le Hitler savaşta. Churchill bir tane adam tutuyor. Senin diyor vazifen şu. Bütün kötü haberleri bana ulaştıracaksın. İlk senden duyacağım. Senden önce birinden duymayacağım diyor. Vazifen bu diyor. Bana kötü haber ulaştırma. Ya niye? Çünkü kötü haber gelecek ki sen bir tedbir alasın. Hitler'e bakıyorsun. Hitler mesela şu işte Sovyetler tarafına giderken bazı generaller karşı çıkıyor, hemen onları görevden alıyor. Bunlar hani korkak, daha cesurlar gidecek diye. Tankları bir Afrika'da olacak, bir böyle akaryakıtı falan bitiyor. Benim diyor işte Nazilerim diyor şeysiz de yener, akaryakıtsız da yener İngilizleri. Ya arkadaş bu hamaset hamaset. İşte Hitler de girdi, tanklar çalışmadı. Bir tarihçi diyor ki hiç Enver Paşa'dan diyor ders almadı. Enver Paşa da aynı şeyi yapıyor. Bu Sarıkamış taarruzu malum. Orada Enver Paşa'nın bu Harbiye'de talebeyken hocası olan bir şahıs var. Enver böyle birkaç şey atlamış. E, rütbe atlayarak olmuş işte Erkan-ı Harp Reisi. Enver Paşa savaşacak. Onun şey hocası bile diyor ki şimdi kış diyor, şartlar uygun değil. Bu askerlere de kışlık kıyafet getiren gemileri filan batırmışlar Karadeniz'de. Ya diyor ki bu şekil diyor yani donar asker diyor. Savaşamaz, şartlar uygun değil, bekleyelim baharı. Enver Paşa diyor ki yani hocam olmasan seni kurşuna dizdirirdim diyor. Hamaset arkadaş. Sonra da orada dondurdu askerleri. Hitler de gitti orada yenildi geldi.
Şey ne diyordu Churchill? Bir şey oldu ben duyacağım diyordu. Herhangi bir şey olduğu zaman. Yani Churchill'le Hitler arkadaş, Hitler Churchill'i yenemez ya. Yanlış şeyden haberi yok. bir, iki, üç, beş galebe hamas, hamasetle bir şeyler de yaparsın. Gider çarparsın bir yere burnunu. Freni olmayan, istişaresi olmayan topluluk olur mu ya? Dışarıdan birisi tenkit ediyor. Yani birisi işte gazeteci de işte diyor ki niye bana gazetede yazı yazdı? E sen yani dışarıdan biri tenkit ettiği zaman, şimdi sen Tayyip Erdoğan'ı tenkit ediyorsun değil mi? Meydan okuyarak da tenkit ediyorsun. Sonra diyorsun ki Tayyip Erdoğan benim bu tenkitlerimde doğru nedir onları alsın. Değil mi? Öyle diyorsun, öyle istiyorsun. E biri de seni tenkit edince sen de onun doğrusunu al. Niye gazetede yazdı? Yazamaz mı? Yarın aha da Türkiye sana bırakıldı, sen Türkiye'nin lideri oldun. Bir şey yazamayacak mı seni tenkit eden? Biri tenkit eden bir şey yazdığı zaman niye beni gazetede yazdın, niye tenkit ettin mi diyeceksin. Doğru bir şey söylüyorsa, haklıysa alacaksın arkadaş ya. Birisi işte o geçen şeyin altına diyor ki hocamın diyor haberi bile yoktur diyor senin bu yaptığın tenkitlerde. İyi de arkadaş, hoca şu korona işinden hiçbir şey anlamıyor. Saçma sapan yani, yok işte Almanya'da şu, Amerika'da bu dedi. Ya ha bu var ya, böyle karşı cenahtan biri duysa der ki bu ne ya? Bunlar bu mu yani? Bunların hocası, alim, uleması bu mu der ya? O kadar yani şöyle bir aklı selimle baksan görünüyor bu hastalığın olduğu, tedbirlerin niye alındığı. Herkes bir baskı altında, bir de vatandaş da çok hoşlanıyor. Şu vakıftan arkadaş bir akıllı başlı adamlarınız yok mu ya? Ya bir tıpçı yok mu şu vakıftan? Benim bilmem işte şu akrabam yatmıştı. Korona olmayanları da korona gibi gösteriyorlarmış ki e, işte bunu ciddi gibi zannetsin. Öbürü de diyor ki koronadan öleni koronadan ölmedi gibi gösteriyor ki ya arkadaş ortada bak öbürünün bir mantığı var. Ama bu sizin yaptığınızın ha bu nasıl bir şey olabilir? Şimdi yaşlı bir şahıs adam almış korona. İşte testini yapmış, sonra da negatif çıkınca bırakmış. Ya şu korona testi bakın üst solunum yolunda çok olmuyor bunun virüsü. Yanlış olarak negatif çıkabiliyor. Bir, röntgenle koyarsın. İki, ya balgam ya da derin yani alt solunum yollarından alman lazım test için materyali. Şu üst boğazdan sürüntüde negatif çıkabilir. Bu koronayı yok, korona yok göstermez o.
Bu sebeple o korona testi görse bile bir kliniğe bir şeyine bakıyor vatandaş. Yani doktor bakıyordur ya da oradaki bir doktor bir yanlış bir şey yapmış olabilir. Ama arkadaş bu korona tedavisinin, ha bir de bakanlığın, yani şu bilim kurulu çok acayip güzel götürdü iş ha. Şu bilim kurulu var ya, bütün Türkiye'de aynı tedavi uygulanıyordu. Bir yerlerde bazı tedaviler uygulanıyor. Mesela diyor ki işte bazı antibiyotik vermiş sonra yanlış olmuş. Evet, antibiyotikler de denendi. Sonra ama belli bir zaman sonra, çünkü ilk defa çıkmış. Hiç beklemediğin bir ilaç fayda ediyor. Bu çeşit şeyler oldu. Ha sonra sonra bilim kurulu bütün dünyada da bilgi toplandıkça sonra dedi ki şu durumda şu tedavi uygulanacak, bu durumda bu tedavi uygulanacak. Bir de günlük protokol yayınlıyorlar. Şöyle konumda bu şekilde tedavi uygulayacaksın diye. Onun için Türkiye bu kadar başarılı oldu ya. Tedavide çok başarılı oldu Türkiye. Onun için başarılı oldu. Günlük olarak bütün Türkiye'deki hastanelere hangi durumda hangi ilaçlar uygulanacak, bununla alakalı durmadan bilgi gidiyor, geri bildirim alınıyor. E bunlar için de işte hatalı şey de olmuş olabilir. Ama bir kısmının da mantığı vardır. Yani üst solunum yolundan aldığınız sürüntü o çok güvenilir değildir. Korona alt solunum yollarını tutuyordu. Hatta işte şey de dendi ona. Mesela testte çıkmasa bile filmde, röntgende görünüyorsa korona, bu ona korona diyelim daha sonra dendi. Bu çeşit bir düzeltmeler yapıldı. Ya işte hani herkes işini yapsın arkadaş. Sen de sanki böyle tıp anladığın iş ya. Sen de o zaman kendi işini yap. Bir de ya yani hiç şey umurumda değil ha. Tıpçılara bir şey demişsin memişsin, bana ne, bu din değil, iman değil, ne olacak? Tıp hakkında bir şey söylüyorsan söyle. Ya yanlış sende görünüyor. Alim, ulema, hocayı böyle tuhaf bir şekilde tenkit eden, yani alim ulemanın imajını bozuyorsun. Yani sen yanlış yapıyorsun bunu konuşmakla. Yoksa Alparslan Kuytul dedi diye işte tıpçılar yanlış etti. Efendim bu işte sağlık tedavileri, korona aslında komploydu filan. Belki kendi cemaatinden birilerini yanlış yönlendirebilirsin. O da o kadar zoruma değil. Zaten bir şey oldu mu gidiyorsun hastaneye. Onlar bildiğini yapıyorlar. Ama Müslüman alim imajını da bozuyorsun bu şekilde konuşmakla. Yani bütün dünyada apaşikar bir şey var. Bir alim de ona göre ya oradaki tıpçılarla bir konuş bakalım. Bir canın istediğini duyma. Ha, bir de birisi bir şeye izah etmiş. Ya bence vazifeli adam Vazifelendirmen lazım. Diyeceksin ki böyle bir olay yaşadık. Ya şirketler bile yapıyor ha. Diyor ki bizimle alakalı ne var medyada? Yani birisi de yani kalkıp da şimdi bir şey anlatıyorum. Ben anlattım diyelim kaç defa. Şimdi ya konuyu izah etmeye çalışıyorum. Bir de böyle en ufak bir arkadaş ne bir irrite edici hiçbir şey. Şu geçen programda hiçbir irrite edici hiçbir şey söylemedim ya. Ya bir de hoca da yani bir, bir hoca efendiye bir şey söylemeyi istemem ben zaten. Hayatta istemem öyle bir şeyi. Ama arkadaş sen bütün yani nezaketinle bir şey izah ediyorsun. İşte doktor da bilmem olmuyor da hoca efendi. Ya hadi geç bana. Ama bir dinle yani dinle bir dinle tamam gene kabul etmiyorsan etme. Ama ya bir yerde de şimdi biri senden nezaketle bir şey sana söylediyse sen de nezaketli olacaksın yani. Sana böyle şey serbest değil ki canın istediğini söyleyeceksin. Sen de kimsin ki yani? Sen de nezaketli olacaksın, ben de nezaketli olacağım. Oturup da bir de dert ediniyorum. Yani şu kardeşleri şimdi dövmüşler. Ağzı, burnu, gözü, kolu, bacağı. Günah değil mi ya? Müslüman onlar ya. Benim bir cemaatim yok arkadaş. Benim bütün Müslümanlar kardeşim. Kim ki din adına, İslam adına bir hizmet yapıyorsa onların hepsi benim kardeşim. Tamam. Hepsinin bir problemi olunca, onun canı yanınca benim de canım yanıyor. Yanması lazım. O duruma düşmesini istemiyorum ben Müslüman kardeşlerimin. Bir de Allah da sorar bana ya. Ahirette yani uyarma vazifeni yaptın mı? Allah'a mazeret olsun, bir de belki de dinlersiniz diye. Nerede bu çeşit bir şey var? Yanlış bir şey görüyorum. Ha, bir şeye de aklım eriyorsa yani bir de çok aşikar bir şey söylemem gerekmeyince de söylemiyorum ha. Şu korona ile alakalı mevzuyu izah etmem gerekiyordu. Provokasyona geliyorsunuz, söylemem gerekiyor. Söylemesem daha kötü şeyler olacak. Bir de bunun zararı hepimize dönüyor. Yani şimdi cemaattir, tarikattır, İslam harekettir. Sen bir konuma geleceksin. Bak şu anda cemaat, tarikatta itibar kaldı mı? Sen böyle bir şey yapacaksın. Sonra Türkiye'de başka tevhidi bir cemaat diye bir ortaya çıktığı zaman millet size bakacak, o cemaatlerde görünmeyecek artık. Öyle bir cemaate de anne babalar aman diyecek çocuğuna, aman oğlum yaklaşma diyecek. Millet de sizden kaçınacak. Topyekün tevhidi cemaat imajını da bozuyorsunuz ya.
Bir tıbbın temel kuralı var. PRİMUM NON NOCERE. Önce zarar verme. Arkadaş şu İslam davasına önce zarar vermeyin. Tamam. İslam davasına, İslam adına sen ortaya çıktıysan benim sana bir şey söyleme hakkım var. Sen de bana bir şey söyleme hakkın var. Sen de herkese söylüyorsun. Sen de hükümete bir şey söylüyorsun. Başka birine de bir şey söylüyorsun. Ben de sana söylüyorum. Niye söyleyemiyorum ki? Ve boz, bozduğun zaman şu imajı, ondan sonra başka topluluklarda aynı sıkıntıya düşecek. Başka bir tevhidi cemaat hareketi de olamayacak sizden sonra Türkiye'de ya. Zaten öbür cemaat, tarikat hepsi ne hale geldi? Artık tevhidi cemaat de olamayacak sizden sonra. Kurutacaksınız. Hamaset yok arkadaş. Sakinleşmeden şu milletin önüne geçme. Önce bir sakinleş. İki kelime konuşuyorsun, bağırıyorsun. Niye bağırıyorsun? Önce sen sakinleş. Sonra topluluğunu sakinleştir. İçinizdeki şu karışık kuruşuk yapan işleri de ki siz ya kenarda durun de, ya başka hizmet yapın de. Bir daha böyle bir şey yaptığınızı görmeyeceğim de. Bir araştır. Bak hakikaten nedir? Aranıza mı sokulmuş? Nasıl girdi aranıza? Geçmişi nedir? Geleceği nedir? Ha, ondan sonra da de ki arkadaş sakin durun de. Bu çeşit şeyler yapmayın de. Ya sen öyle bir aşikar etsen ki ben artık provokasyona gelmeyeceğim. Uğraşmayın benden. Ama böyle hazır bekliyorsun arkadaş. Dıştan yapmayınca kendi içinizden yapın. Şu korona gününde bile bu vuku'a çıkartmayı başardınız ya. Sonra da toplanıyorsunuz. İşte şey yalan söyledi ki dedi ki hoca da önündeydi. E sonra gelmiş. Ne fark eder? Ha baştan ol ha sonra ol. Niye koştun geldin? Ben kardeşlerimin yanında bulunmam gerekiyordu. Kardeşlerini sen mi göndermiştin? Gönder avukat. Görüntüyü veriyorsun. Ondan sonra da işte şöyle şöyle bize algı operasyonu çekiyorlar. Algı operasyonun içinde güzelce oynuyorsun yani. Ha. Evet. Ve böyle giderse de böyle hele bir ortalık açılsın. Sizin tarlayı da sürmüşler epey. Hoca efendi. Ondan sonra da bir müddet sonra da tevhidi cemaatlerde de itibar bırakmayacaksınız ya. Sakin arkadaş. Sakin olmadan şoför koltuğuna oturma. Sakinleş, ondan sonra toplumunu da sakinleştir. Şu alkışı bırak. Müzik üstüne vaaz, böyle acayip acayip işler çıkartmayı da bir bırak. Tamam. Şu alkışı bırak. Alkış İslam toplumunda yoktur. Biri de tenkit ettiği zaman sen hükümeti tenkit ediyorsun. Seni tenkit etme edene daha şiddetli tepki gösteriyorsun. Niye ki yani? Selamun aleyküm.